Merhaba, ben size bugün e, dönüşüm formüllerinden sinüs ve kosinüs toplam fark formüllerinden bahsedeceğim. Normalde e, nerede kullanıyoruz bu toplam fark formüllerini? Şimdi ben size desem ki sinüs altmış kaçtır? Önceki trigonometri bilgilerimizden hemen söyleriz. Kosinüs otuz kaçtır? Hemen onu da söyleriz. İşte sinüs yüz yirmi kaçtır? Onu da söyleriz. Tanjant iki yüz kırk kaçtır? Onu da söyleriz. Çünkü önceden bunların nasıl hesaplanacağını e, önceki derslerinizde işlemiştiniz, biliyorsunuz. Ama karşımıza şöyle bir şey çıktığı zaman bakın. Mesela diyelim sinüs on beş. Şunu biraz daha düzgün yazayım. Karşımıza sinüs on beş derece çıktı. Veya kosinüs yetmiş beş soruldu. Veya sinüs yüz beşi hesaplayınız denildi. Böyle bir durumda hemen e, direkt şunu cevabı şudur diye, diye diyemiyoruz ve afallamaya başlıyoruz. Tabii ki biz burada e, yapmamız gereken on beş dereceyi benim bildiğim dar açıların trigonometrik oranları cinsinden nasıl ifade ederim? Şimdi ben on beş dereceyi on artı beş şeklinde de düşünebilirim ama ne onu biliyorum, karşılığı kaç olur sinüsü, ne beş derecenin biliyorum. O zaman benim bildiğim, önceden bildiğim dar açıların trigonometrik oranları cinsinden ifade etmem lazım. O yüzden biz bu e, toplam fark formüllerinden yardım alıyoruz. Gelelim bunlar aklımızda nasıl kalacak? Bunları ben kendime göre bir mantık e, olarak ifade ettim ve kafama yerleştirdim. Onu da size uygun bir dille anlatmaya çalışacağım. Şimdi e, mesela sinüs x artı y ya da sinüs x eksi y'de ne oluyor açılırken? Bir kere şuna dikkat edeceksiniz. Sinüslerde, sinüslerde sinkos, sinkos diye gidiyor. Yani sen sinüsün içindeki açıyı iki açının toplamı ya da farkı biçiminde yazdıktan sonra bir tane açının sinüsü, diğerinin kosinüsü, sonra diğer açının sinüsü, e, sonra diğer açının kosinüsü şeklinde yazmalısın. Demek ki nasıl gidecek? Sin, kos, sin, kos şeklinde. Bakın dikkat edecek olursanız sin, kos, sin, kos. Demek ki birinci bilmemiz gereken sin, kos, sin, kos şeklinde gidecek. Başka? İkinci bilmemiz gereken husus şu. Aradaki işarete bakın. Artı. Aradaki işaret. Artıysa şu aradaki işaret, bakın burada da artı oluyor. Demek ki ne öğrendik? Sinüslerde sin kos sin kos diye gidecek ve aradaki işaret artıysa artı olarak açıyoruz.
Tamam, güzel. Şimdi peki aradaki işaret eksi ise ne yapacağız? Şu aradaki işaret eksi ise o zaman aradaki işaret aynı oluyor. Bakın görüyor musunuz? Eksi oluyor. Demek ki aradaki işaret artıysa artı, sin kos yazdığımızda diyelim aradaki işaret eksi ise buraya mutlaka ne yazmamız lazım? Sin kos diye açacağız ve eksi yazacağız. Demek ki neymiş? Birinci öğrendiğimiz sinüsün e, fark formüllerini açarken sin kos sin kos diye yazıyorsun. Aradaki işaret artıysa artıyı koyuyorsun. Eksi ise eksiyi koyuyorsun. Bu kadar. Gelelim kosinüse. Kosinüste ne oluyor bakalım. Şimdi kosinüste bir kere bakın kos kos sin sin diye gitmiş. Kos kos sin sin. Kos kos yani kos kos sin sin diye gitmiş. Görüyor muyuz? Demek ki kosinüsün toplam ya da fark formülünü açarken ne yapmamız lazım? Ee, kos kos sin sin diye gitmeliyiz açılımda. Peki aradaki işaret ne oluyor? Ona bakalım. Şimdi buradaki aradaki işaret artıysa bakın burası eksi oluyor. Zıt işaretlisi oluyor. Eksi ise bu aradaki işaret artı oluyor. Demek ki neymiş kosinüste? Kos kos sin sin diye açacağız. Yani burayı kos kos sin sin diye açacağız. Bir kere bu kos kos sin sin diye açılacak. Peki aradaki işaret artıysa buraya eksi yazacağız. Eksi ise bu aradaki işareti ne yapacağız? Artı yapacağız. Bunu unutmuyoruz. Demek ki sinüsleri nasıl açıyoruz? Sin kos sin kos aynı işareti araya koyuyoruz. Kosinüsleri nasıl açıyoruz? Kos kos sin sin ve araya zıt işaretini koyuyoruz. Şimdi devam edelim. Şimdi örneğimize bakalım. Kosinüs yetmiş beş, kosinüs on beş çarpım artı sinüs yetmiş beş çarpı sinüs on beş. Ne yapmamız lazım? Bir kere e, kos kos, kos kos sin sin diye gitti. Demek ki bu kosinüsün açılımı. Bunda hemfikir olacağız. Açılarımız kaç kaç? yetmiş beş, on beş. yetmiş beşi yazdık. on beş dereceyi de yazdık. Kosinüste ne oluyordu? Kosinüste şu oluyordu bakın. Aradaki işaret artıysa eksi oluyordu. Buraya demek ki eksi koyacağım. Güzel. Bunu koyduk. Şimdi ne diyoruz? Kosinüs yetmiş beşten on beş çıktı altmış derece. Kosinüs altmış. Kosinüs altmışı ya kafadan bilirsin, önceki bilgilerinden bir bölü iki yazarsın ya da diyelim bilmiyorsun. Hemen şurada yarım eşkenar üçgeni çizersin. Buraya doksan dersin, şuraya otuz diyorsun. Buraya da altmış. altmış derecenin karşısı kök üçtür. doksanın karşısı ikidir. otuz derecenin karşısı da birdir. bir kök üç ikiyi üçgenini unutmuyorsun. Sıkıştığın her noktada onu hemen çiz. Şimdi kosinüs altmış komşu bölü hipotenüs. bir bölü iki. Yani buradan da bakabilirsin. Buradan istediğin dar açının trigonometrik oranına bakabilirsin.
Bir diğer soruya geçelim. Şimdi karşımızda yine kos kos sin sin var ve aradaki işaret eksi. Kos kos sin sin olduğunda neydi bunun, kimin açılımıydı bu? Kosinüsün. Açıyoruz parantez. yüz yirmi sekiz yirmi iki. yüz yirmi sekiz ile yirmi ikiyi yazdım. Şimdi aradaki işarete bakıyorum. Bakın şuraya. Arada eksi. Eksi ise kosinüste ne oluyordu? Tam zıt işaretlisi. Demek ki burası artı olacak. Ve dolayısıyla burası ne oldu? Kosinüs e, yüz yirmi sekiz, yüz otuz, yüz elli derece oldu. Şimdi ben kosinüs yüz elliyi hesaplamalıyım. Kosinüs yüz elliyi şöyle hesaplıyorum. Bakın kosinüs yüz elli. Kosinüs yüz seksen eksi otuz. İkinci bölgedesin. İkinci bölgede kosinüs nasıl davranır? Eksi. Eksi kosinüs otuz. He, şimdi kosinüs otuzu bilmeye geldi. Diyelim hatırlayamadın. Hemen çiz üçgenini. Buraya ne de? <clears throat> Buraya otuz de, buraya altmış de. Buraya da kök üç, iki, bir dedin. Şimdi kosinüs otuza bakacak. Komşu bölü hipotenüs. Kök üç bölü iki. Demek ki burası eksi kök üç bölü ikiymiş. O zaman buraya ne yazıyoruz? Cevabımız eksi kök üç bölü ikidir deriz. Ve soruyu çözmüş oluruz. Bir diğer soruya bakalım. Şimdi burada da radyan cinsinden verilmiş sin sin kos kos gidiyor. Ama kosinüsler ikinci tarafta bakın, yani e, sonuçta kosinüsler baş tarafta yer almıyor. Yani kos kos eksi sin sin ya da kos kos artı sin sin şeklinde gitmiyor. Ben ilk etapta bunu gördüğüm zaman şu kosinüslerin başa gelmesi için bir eksi parantezine bir alayım. Bakayım ne oluyor. Burası ne olacak? Kosinüs pi bölü dokuz çarpı kosinüs iki pi bölü dokuz eksi sinüs pi bölü dokuz çarpı sinüs iki pi bölü dokuz yazıyorum. Yazdım. Şimdi bakıyorum kos kos sin sin. Hmm. Demek ki burası kosinüsün açılımı. Radyan olarak açıları yazıyorum. Pi bölü dokuz. Peki burası eksi ise aradaki işaret artı oluyordu. Bakın zıt işareti oluyordu. Zıt. O zaman iki pi bölü dokuzla toplayacağım. Ve toplama işlemini gerçekleştiriyorum. Radyanları kendi içinde paydaları eşit olduğu için iki pi, bir pi daha üç pi bölü dokuz. Şimdi üçü üçe böldüm bir, dokuzu üçe böldüm üç. Yani eksi pi bölü kosinüs pi bölü üç. Şimdi şöyle düzeltelim.
Kosinüs pi bölü üç kaçtır? E, kosinüs pi bölü üç, pi yüz seksen üçe böldüm altmış. Demek ki kosinüs altmışı soruyor. Kosinüs altmışı yiyebilirsin. Direkt bir bölü ikidir. Yerine yazarsın. Eksi bir bölü iki. Bilmiyorsan hemen o dediğim üçgeni çizip oradan kosinüs altmışın kaç olduğuna da bakabilirsin. Sıradaki soruya bakalım. Sinüs altmış beş çarpı kosinüs beş derece eksi sinüs beş derece çarpı kosinüs altmış beş derece. Şimdi sin kos sin kos diye gidiyor. Güzel. Şimdi sinüsün açılımı olduğunu bildim. Çünkü sin kos sin kos diye gidiyor. Açılarım kaç derece? altmış beş derece, beş derece. Peki sin kos sin kos diye gittiğine göre bu sinüsün açılımı. Aradaki işaret eksi ise buraya eksi koymuyor muyduk? Aynıydı işaret. Aynı. O zaman koyduk. Şimdi sinüs kaç oldu burası? altmış derece oldu. Sinüs altmış derece. Sinüs altmışı ya biliyorsan yazacaksın. Kök üç bölü iki diye. Bilmiyorsan da hemen şu üçgeni çizeceksin. Kök üç, iki, bir üçgeni ve buradan sinüs altmış karşı bölü hipotenüsten orayı bulabilirsin. Başka bir yolu daha var. Mesela dar açıların sinüsünü kosinüsünü pratik bulma. Diyelim sinüs otuzu biliyorsun. bir bölü iki. Biz daha önceden konuşmuştuk. Birbirini doksan dereceye tamamlayan açıların birinin sinüsü diğerinin kosinüsü. Yani bu kosinüs altmıştır aslında. bir bölü iki. E, diğeri neydi? Kosinüs otuz kök üç bölü iki ise e, o zaman sinüs altmış da kök üç bölü ikidir. Hani birbirini doksana tamamlayan açıların birinin sinüsünü bildiğin zaman diğerinin kosinüsüne geçiyorsun. E, dolayısıyla birinin sinüsünü bilince diğerinin kosinüsünün köklü olduğunu da akılda tutabilirsin. Bu da bir yöntem. Bir başka soruya bakalım. Şimdi karşımızda böyle bir şey var. Sin kos sin kos diye gidiyor. O zaman ben bunu sin kos diye gittiğine göre, sin kos şeklinde gittiğine göre sinüsün açılımı olduğunu düşünüyorum. Pi bölü dokuz radyan cinsinden vermiş, artı pi bölü on sekiz. Neden artı koydum? E çünkü sin kos sin koslarda aradaki işaret neyse aynısını koymuyor muyum araya? O yüzden. Şimdi burayı eşitliyorum paydasını iki ile. E, radyan cinsinden sinüs iki pi bir pi daha üç pi bölü on sekiz oldu. üçe böldüm bir, on sekizi üçe böldüm altı, sinüs pi bölü altı. E, sinüs pi bölü altı, pi bölü altı otuzdur. Yani sinüs otuzu soruyor bana. bir bölü iki derim.
Bir başka soruya bakalım. Burada da yine sin kos sin kos şeklinde gidiyor. Aradaki işaret artı, açılarımız zaten aynı. Biri ve diğeri şeklinde. O zaman ben bu sin kos sin kos şeklinde gittiği için ne yazacağım? Ee, hemen sinüs yirmi eksi x artı kosinüs, ay pardon, şunu sileyim, artı e, kırk artı x şeklinde yazabilirim. Buradan yazınca x'ler gidecek. E, burası sinüs altmıştır zaten. Sinüs altmış da nedir? Kök üç bölü ikidir. Sinüs on beş. Şimdi on beşi nasıl yazarım? Sinüs on beş sinüs kırk beş eksi otuz diye yazıyorum. Bu şekilde yazdım. Şimdi sinüs kırk beş eksi otuzu nasıl açıyorum? Birincinin sinüsü, birinci açının, diğerinin kosinüsü. Sinüslerde aradaki eksi ise eksiyi aynen taşıyordum. Biliyorsunuz. Yani şu aradaki işareti eksi koyacağım. Ondan sonra sinüs otuz, kosinüs kırk beş yazıyorum. Ondan sonra yerine yazalım. Sinüs kırk beş. Sinüs kırk beş kök iki bölü ikidir. Bilmiyorsan hemen çiz. kırk beş kırk beş doksan üçgenini. kırk beş kırk beş doksan üçgeni bir bir kök iki. Ondan sonra çarpı kosinüs otuz. Kosinüs otuzu da şurada hemen. Bilmiyorsan hemen çiz. Burası otuz. Burası altmış. Kök üç. iki, bir. Kosinüs otuz nedir? Komşu bölü hipotenüs kök iki, kök üç bölü iki. Eksi sinüs otuz yerine hemen bakıyorsun oraya karşı bölü hipotenüs bir bölü iki. Çarpı kosinüs kırk beş yerine bir bölü kök iki yani kök iki bölü iki yazıyorsun. Şimdi payı payla çarparız. Paydayı paydayla. Dolayısıyla burası kök altı bölü dört. Burası bir kere karekök iki, karekök ikidir. Bölü iki kere iki dört. Yani cevabımız kök altı eksi kök iki bölü dörttür. Gelelim kosinüs yetmiş beşe. Kosinüs yetmiş beşi şöyle yazıyoruz. Kosinüs kırk beş artı otuz.
Nasıl yazıyorum bunu? Kos kırk beş çarpı kos otuz. Çünkü kos kos diye gidecekti. Artı ise aradaki işareti eksi yapıyorum. Eksi sin kırk beş çarpı sin otuz. Böyle yazdım. Şimdi benim bildiğim değerleri yerine yazmam lazım. Kosinüs kırk beşin kök iki bölü iki olduğunu biliyorum. Kosinüs otuzun kaç olduğunu biliyordum. Kosinüs otuz. Kök üç bölü iki. Eksi sin kırk beş kök iki bölü iki. Sin otuz bir bölü iki. Bunları yerine yazıyorum. Payı payla çarpıyorum. Paydayı paydayla kök altı bölü dört. Eksi kök iki bölü dört. Yani cevabımız kök altı eksi kök iki bölü dörttür. Bir diğer sorumuz, son sorumuz oluyor bu da. Sinüs yedi pi bölü on iki. Şimdi pi kaçtır? yüz seksen. yüz sekseni on ikiye bölüyorum. Bölelim. bir kere on iki, on iki çıkardım altı. beş kere on iki altmış çıkardım sıfır. Şimdi on beş olduğunu biliyorum. Demek ki burası sinüs yedi tane on beş. Bu da ne yapar? Sinüs yüz beş yapar. yedi kere beş otuz beş, yedi kere bir yedi, üç de elde yüz beş. Şimdi ben yüz beşi bildiğim açılar cinsinden, yani tutup da yüz artı beş şeklinde yazsam saçma bir şey olur. Sinüs nasıl yazıyorum bunu? altmış artı kırk beş şeklinde düşünüyorum. Bakın düşündüm. Nasıl yazacağım o zaman? Sinüs altmış çarpı kosinüs kırk beş artı, artıyı da artıydı sinüste. Ondan sonra sinüs kırk beş kosinüs altmış. Bu şekilde yazdım. Sinüs altmış yerine biliyorum kök üç bölü iki. Şunu biraz bir kuple küçülttüm. Kosinüs kırk beş yerine kök iki bölü iki artı sin kırk beş yerine kök iki bölü iki, kosinüs altmış yerine bir bölü iki yazıyorum. Burası ne oldu? Kök altı bölü dört artı kök iki bölü dört. Yani cevabımız kök altı artı kök iki bölü dört şeklinde çıktı. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayınız. Abone olmayı unutmayınız. İyi günler. İyi de, iyi günler.